Hayat durdurak bilmeden akıyor. Hepimiz daha fazlasını başarmak, daha hızlı olmak, herkesi geçmek istiyoruz. Sanki başarı sürekli bir yarışın sonunda gizliymiş gibi. Fakat asıl paradoks burada başlıyor. Çoğu zaman en hızlı olan değil, en sakin kalan kazanıyor. Çünkü gerçek güç, kaosun ortasında bile kontrolü elinde tutabilmektir. Stoacı bilgelik bu konuda der ki, fırtınalı denizde bile sükuneti koruyabilen kaptan limana ulaşır. Yani hayat ne kadar zor, ne kadar belirsiz olursa olsun, İç dünyanı sakin tutmayı başardığında sen her zaman doğru limana varırsın. Hızla değil, akılla ve dengeyle. Peki neden? Çünkü insan en çok paniğe kapıldığında hata yapar. Dış dünyanın kargaşasına kapıldığında en çok kendi iç sesini kaybeder. Bugün seninle sakin kalmanın neden başarıya ulaşmak için en kestirme ve sağlam yol olduğunu ve Stoacıların bu konudaki kadim bakış açılarını konuşacağız. Çünkü Marcus Aurelius'un dediği gibi iç huzurunu kaybeden her şeyini kaybeder ve bil ki dış dünyada kazanmak, iç dünyanda kazanmaktan geçer. Tepkilerini seçebilmek. Hayat her an sürprizlerle dolu. İşler planladığın gibi gitmez, insanlar seni hayal kırıklığına uğratır, beklenmedik sorunlar çıkar ve çoğu insan işte tam burada kontrolü kaybeder. Öfkeye, paniğe ya da umutsuzluğa kapılır. Fakat bilge insanlar, özellikle stoacılar, bu noktada diğerlerinden ayrılır. Çünkü onlar bilir ki dış dünyayı kontrol edemezsin ama iç dünyan tamamen senin elindedir. Epiktetos'un şu sözü yüzyıllardır bu gerçeği hatırlatır. Bizi üzen olaylar değil, onlara yüklediğimiz anlamdır. Yani seni öfkelendiren şey aslında olay değil, senin o olaya yüklediğin anlam. Seni umutsuzluğa düşüren şey de durum değil, senin ona bakış açın. Ve işte burada sakinlik devreye girer. Sakin kalabilen insan, fırtınanın ortasında bile pusulasını kaybetmez. İşler kötü gittiğinde bağırıp çağırmak, suçu birilerine atmak, pes etmek kolaydır. Ama gerçek güç, sakin kalıp doğru tepkiler vermekte saklıdır. Çünkü unutma, panik hatayı büyütür, öfke aklı kör eder, umutsuzluk seni yoldan saptırır. Marcus Aurelius'un şu sözü bu yüzden değerlidir. İç huzurunu kaybeden her şeyini kaybeder. Sen içindeki dengeyi, sükuneti koruduğun sürece daha akıllıca kararlar alırsın. Hızlı değil, doğru hareket edersin. İnsanları değil, olayları değil, sadece kendini yöneterek her durumda kazanan olursun. Ve unutma, hayatta her şey bir seçimdir.
tepkilerin bile. Sen öfkeyi mi yoksa sakinliği mi seçeceksin? İşte seni başarıya götürecek yol da bu seçimle başlayacak. Hızlı tepki yanlış sonuç demektir. Hayatta karşımıza çıkan çoğu problem bizden hızlı bir tepki bekler gibi görünür. Biri seni kızdırır, işte bir sorun çıkar, biri kötü bir haber verir ve insan doğası hemen tepki vermek ister. Anlık öfke, korku, heyecan ama işte tam da burada Stoacılar der ki, dur, bekle, düşün. Seneca'nın şu sözü bu konuda altın değerindedir. Sakin bir ruh, en fırtınalı anda bile en doğru yolu görür. Çünkü o anda panikle ya da duygusal patlamayla vereceğin karar çoğu zaman seni pişman edecektir. Bir düşün, kaç kez sinirle söylediğin bir söz yüzünden kırıldın? Kaç kez panikle aldığın bir karar seni daha büyük sorunlara sürükledi? Kaç kez heyecanla başladığın bir iş plansızlığın kurbanı oldu? Sakinlik işte tam burada oyunu değiştirir. Sakin kalan biri anlık dürtüleriyle değil, aklı ve stratejisiyle hareket eder. Çünkü bilir ki bir olayın ilk saniyesi en kritik zamandır. Tepkini doğru seçersen sonucu değiştirebilirsin. Stoacı felsefede bu yüzden tepki süresi çok önemlidir. Hemen cevap vermek yerine derin bir nefes al. Kendine şu soruyu sor. Bu olayın benim kontrolümde olan kısmı ne? Ve sonra karar ver. Sakinliğin seni başarıya götürmesinin asıl sebebi de budur. Duyguların seni ele geçirmesine izin vermez. Hatalı, aceleci kararları engeller. Sana olasılıkları ve en doğru yolu gösterir. Çünkü unutma, duygular anlıktır, sonuçlar kalıcı ve sen o anda sakin kalmayı seçersen hayatının yönünü de değiştirebilirsin. Sakinlik kontrolü elinde tutanların özelliğidir. Hayatta gerçekten başarılı olan insanlara dikkat et. Onlar dışarıda kaos varken bile içeride düzen kurabilenlerdir. Kriz anlarında bağırıp çağırmazlar. Panikle sağa sola koşmazlar. Çünkü bilirler ki dış dünya ne kadar karışık olursa olsun kontrol edilmesi gereken asıl şey iç dünyadır. Marcus Aurelius'un şu sözü bu yüzden çok kıymetli. Kendi içine dön. Çünkü en büyük güç oradadır. Bu söz aslında şöyle der. Dış dünyayı yönetmek istiyorsan önce iç dünyanı yönetmeyi bilmelisin. Bak, düşün, en büyük liderler en zor anlarda bile soğukkanlı kalanlardır. Büyük kararlar karmaşanın ortasında bile dingin kalabilen zihinlerden çıkar. Gerçek başarı dış gürültüyü susturup iç sesine ve aklına kulak verebilenlerin işidir. Stoacılara göre asıl liderlik insanın kendi zihnine hükmetmesiyle başlar. Çünkü sen içindeki fırtınayı dindirebilirsen dış etkenlere kapılmazsın. Yanlış kişilerin yönlendirmelerine aldanmazsın. Kendi değerini başkalarının tepkilerinde değil, kendi yargında bulursun. Sakinlik işte bu yüzden kontrolü elinde tutanların ortak özelliğidir. Ona sahip olduğunda acele kararlar vermezsin. Olaylara geniş bir perspektiften bakabilirsin. Ne yapman gerektiğini bilirsin. Ve belki de en önemlisi ne yapmaman gerektiğini. Unutma, en güçlü komutan bile savaşı önce kendi zihninde kazanır. Sen de başarının anahtarını arıyorsan, önce içindeki dağınıklığı toparla. Çünkü asıl gücün adresi senin içindir, dışarısı değil. Zihinsel netlik ve odak. Başarı çoğu zaman dışarıdaki koşullardan değil, içerideki netlikten doğar. Fakat çoğu insan ne yapıyor? Hayat karmaşıklaştıkça hızlanıp daha çok telaşlanıyor. Oysa sakinlik işte tam bu noktada devreye giriyor. Sakin bir zihin berraktır. Hızlı ve kontrolsüz hareket etmek ise tıpkı çalkalanan bir su gibi zihni bulanıklaştırır. Sen suya bir taş attığında su dalgalanır ve dibe bakamazsın. Ama su durulduğunda ne varsa hepsini en net haliyle görürsün. Stoacılar da bu yüzden şöyle der: zihin dalgalanırsa gerçek kaybolur. Yani eğer zihnin sürekli endişeyle, aceleyle, korkuyla ve dış etkilerle çalkalanıyorsa ne yapman gerektiğini göremezsin. Yanlış hedeflere saplanır, yanlış insanlara güvenirsin ve en kötüsü kendi gücünü unutursun. O yüzden bir hedefe ulaşmak istiyorsan önce iç sesini sustur, zihnini durult. Ne istediğini ve neden istediğini netleştir. Çünkü netleşmeyen zihin her sesi emir, her fikri fırsat, her değişimi tehdit zanneder. Ama sen sakinleştiğinde doğruyu yanlıştan ayırırsın, önceliklerini belirlersin. Asıl hedefini ve hangi yoldan gitmen gerektiğini bilirsin. Unutma, başarı rastgele bir tesadüf değil, zihinsel netliğin ve odaklanmış bir aklın doğal sonucudur. Ve bunu elde etmenin en kestirme yolu sakin kalabilmektir. Sen ne kadar içini susturabilirsen dışarının gürültüsü o kadar önemsizleşir. Ve işte o zaman gerçek başarı senin sessiz gücünü takip etmeye başlar. Sakinlik, zamandan ve enerjiden tasarruf sağlar. Modern hayat bizi sürekli bir yerlere yetişmeye, hızlı kararlar vermeye ve sürekli meşgul olmaya zorluyor. Ama farkında mısın? Stres, panik ve acelecilik aslında seni daha üretken yapmıyor. Tam tersine enerjini ve zamanını boş yere tüketiyor. Epiktetos der ki, boşa akan enerji, boşa geçen ömürdür. Yani her panik anında, her gereksiz telaşta ömür sermayenden bir parça daha kaybediyorsun. Çünkü zihin aceleye kapıldığında yanlış kararlar verir, hızla yorulur, öncelikleri karıştırır ve çoğu zaman gereksiz şeylerle vakit harcar. Sakin kalan biri ise ne yapar? Önce durur, durumun gerçek resmini görür. Ne zaman, nerede ve nasıl hamle yapması gerektiğini bilir ve bu sayede enerjisini sadece gerçekten değerli olan işlere harcar. Bir stoacı gibi düşündüğünde şunu fark edersin: En güçlü olan her şeyle savaşan değil, gereksiz savaşlardan uzak durandır. Çünkü her çatışma, her kaygı, her gereksiz acelecilik seni asıl hedefinden uzaklaştıran gizli birer tuzaktır. Sakinlik bu tuzakları fark etmeni sağlar. Gücünü saçıp savurmak yerine doğru yerde ve doğru zamanda kullanmana yardımcı olur. Böylece hem daha az yorulursun hem de gerçekten doğru adımlarla ilerlersin. Unutma, başarı bir hız yarışından çok bir denge sanatıdır. Kim daha sakin, kontrollü ve planlıysa uzun vadede hep o kazanır. Sen de bugünden itibaren boşa harcadığın enerjiyi fark et ve tasarruf etmeyi öğren. Çünkü hayat sadece koşanların değil, doğru zamanda doğru adımı atanların oyunudur. Unutma, sakinlik bir zayıflık değil, görünmeyen ama en büyük güçtür. Çünkü hayat her zaman fırtınalı olacak. Beklediğin o her şeyin yoluna girdiği gün hiçbir zaman gelmeyecek. Asıl mesele fırtınanın içinde dimdik ayakta durabilmekte. Çünkü dışarıdaki kaosu kontrol edemezsin ama içindeki düzeni kurabilirsin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, iç huzurunu kaybeden her şeyini kaybeder. Sen de bu hayatta başkalarının hataları, olayların belirsizliği ve hayatın getirdikleriyle değil, kendi tutumunla güç bulacaksın. Çünkü güç bağırarak değil, susarak ve sakinlikle gösterilir. Başarı sadece daha fazla koşanların değil, ne zaman durması gerektiğini bilenlerin oyunudur. Bu yüzden şimdi bir karar ver. Artık her olaya, her söze, her probleme anında tepki vermek yerine içinde bir anlık bir boşluk yarat. O boşlukta sükunetle düşün, sakinlikle tart, doğruyu bul çünkü sen içinde neysen dışarıda da olsun. Ve o içindeki sakin güç seni hayatta sandığından çok daha ileri taşıyacak. Eğer bu video sana bir şey kattıysa beğenmeyi, Stoacı Güç kanalına abone olmayı unutma. Bu kanal senin içsel gücünü keşfetmen için burada ve yorumlara mutlaka yaz. Ben içimdeki gücü keşfediyorum. Çünkü bu cümle sadece bir kelime değil. Bu senin yolculuğunun başlangıcı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve stoacı kalın.